Susuz aslında biz deniz ürünü yetiştiriyoruz. Susuz demekten kastım şu, suyu sürekli olarak tekrar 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 arıtarak kapalı bir ortamda bu hayvanların büyümesini, yetiştirilmesini sağlıyoruz. Sentetik bir deniz ortamı yaratıyoruz ve bu sentetik deniz ortamında kontrollü şartlarda balık yetiştiriciliği yapıyoruz. Ne yapıyor bu cihaz? İşte sudaki bir oksidasyonu arttırıp bir temizlik sağlıyor.
Bize hani bu hamsileri şeyleri getiriyorsun bize diyor Fransa'dan kurbağa soruyorlar diyor. Bize diyor kurbağa da bulabilir misin? Dede öyle çıkıyor Samsun'dan gidiyor Trakya bölgesine. O zaman işte kurbağayı buluyor, avlatıyor. İşte Fransa'yla bu ilişkileri, diyaloğu kuruyor ve ilk ihracatı kurbağayla yapmaya başlıyor.
Barcelona Seafood fuarındayız. Dünyanın bütün deniz ürünleri burada. Balıklardan yengeçlere, ahtapotlardan karideslere kadar gelin beraber inceleyelim.
Ben su ürünleri mühendisiyim. Uzun yıllardır zaten hani Finlandiya'da eğitimim sırasında bu işlere merak sardım. Akvaryumlardı. Yani biz büyük deniz akvaryumlarına filtrasyon sistemleri imal ederek bu filtrasyon sistemlerini işte tasarımlarını, dizaynlarını yapıp çalışıyorduk. Daha sonrasında bu filtrasyon sistemlerinin su ürünleri sektöründe de çok kıymetli olduğunu fark edip, ki benim de eğitim konumu, bunları o alana doğru kaydırdık. Pazar da buna reaksiyon gösterdi. Çok hızlı bir büyüme yaşadık. 2014 yılında MAT'ı kurdum ben. 2014'ten bu yana da çok ciddi bir şekilde büyüyerek devam ediyoruz. İzmir'de 3 lokasyonda fabrikamız var. Norveç'te bir ofisimiz var. Almanya'da bir ofisimiz var. Zaten yakalanan balıkta sıkıntı var ama yetiştirilen balık da bu zamana kadar hep denizde yetiştiriliyordu. Ama iklimsel küresel ısınma ve işte müsilaj gibi çevresel problemlerin yarattığı sebeple artık balık yetiştiriciliği de 1920'li 30'lu yılların tavukçuluk endüstrisi gibi daha komplike ve bunu yaparken de biz burada olmazsa olmazız. Havuzların içerisindeki suları arıtıp tekrar tekrar kullanarak çok çevresel bir sürdürülebilirlik sağlıyoruz aslında. Burada bizim yapmış olduğumuz çünkü bütün 3-5 bin dolardan başlayıp işte 200-300 bin dolara kadar çıkan değişik şeyler var. Esas bizim ürettiğimiz şeyler değişik filtrasyon disiplinlerine ait böyle 34, 35, 35 farklı modelli ekipman imalatı yapıyoruz. Bu ekipmanların doğru bir şekilde kombine edilmesi her biyolojik tür için bir şart. Bunu da biz bu zamana kadarki tecrübelerimizle çok iyi yapıyoruz. Doğru bir potansiyele getiriyoruz. Burada kapalı devre filtrasyon sistemleri yapıyoruz biz. Yani bu denizdeki iklimsel krizlerden ve artık daha kontrollü bir alanda yetiştirilmesi gereken çiftlik balıklarının, somonun veya daha karaya taşınması ve tamamıyla iklimlendirilmiş olan susuz aslında biz deniz ürünü yetiştiriyoruz. Susuz demekten kastım şu, suyu sürekli olarak tekrar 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 Arıtarak kapalı bir ortamda bu hayvanların büyümesini, yetiştirilmesini sağlıyoruz. Ağırlıklı pazarımız bizim Norveç. Somon özelinde çalışıyoruz ama bununla beraber o havuzlardaki bütün sular bu filtreler vasıtasıyla arıtılıp ondan sonra havuzlara tekrar geri dönüyor. Biz aslında tam kapalı devre bir deniz yaratıyoruz. Sentetik bir deniz ortamı yaratıyoruz ve bu sentetik deniz ortamında kontrollü şartlarda balık yetiştiriciliği yapıyoruz. Balık veya başka diğer deniz ürünleri, ahtapot, karides ve bir sürü daha ürünü yapıyoruz. Bu cihaz protein skimmer dediğimiz bir cihaz. Ne yapıyor bu cihaz? İşte sudaki bir oksidasyonu arttırıp bir temizlik sağlıyor. Bunun yanında tambur filtreler var. Değişik filtrasyon disiplinlerine uygun bir takım ürünler üretiyoruz. İşte Norveç'te bir firmamız var. Dubai'de ofislerimiz var. Katar'da, Suudi Arabistan'da, Orta Doğu'da çok aktifiz.
Gönüllerde tabii ki en büyük biziz ama realitede maalesef böyle demek mümkün değil. Çünkü biz Türkiye olarak da belli bir denizlere, belli bir coğrafyaya sıkışmış bir ülkeyiz. Nedir? Yani bizim denizlerimiz işte Karadeniz, Ege veya Akdeniz'in doğusu dediğimiz zaman biz buralarda bir okyanus kıyımız yok. Onun için akın balıkları bize gelmiyor. Yetiştiricilikte hiç fena değiliz. Eğer dünyada en büyük olduğumuz konuyu bilmek istiyorsanız çupra levrekte dünyada en büyük üreticiyiz. Porsiyonluk alabalık da dünyadaki en büyük üreticiyiz. Ama onun dışında mesela Orkinos'ta faaliyet gösteriyoruz ama en büyük değiliz. Gene işte salyangozdur, işte kerevittir, kurbağadır gibi yabani cinsler veya işte yetiştiriciliğini yaptığımız granyoz, Türk somonu, az kalsın atlıyorduk.
Türk somonu.
Trout. Grup Sagun dedemin babasının ilk balıkçılığa başlayarak temellerini attığı bir balıkçılık serüveni. Daha sonra dedem Kemal Sagun ilk ihracatı yapan. Dede şimdi Samsun'da, orijinal Samsun'da balıkçılık yaparken şöyle hamsi tuzluyor. Bu tuzladığı hamsileri de İstanbul'a gönderiyor. İstanbul'da o zamanlar gayrimüslimler çok seviyor bunu. O onlara satıyor Taksim'de vesaire, işte o gayrimüslim esnaflar var. Onlardan da şöyle bir talep alıyor. Ya diyor, sen bize hani bu hamsileri şeyleri getiriyorsun, bize diyor Fransa'dan kurbağa soruyorlar diyor. Bize diyor kurbağa da bulabilir misin? Dede öyle çıkıyor Samsun'dan gidiyor Trakya bölgesine. O zaman işte kurbağayı buluyor, avlatıyor. İşte Fransa ile bu ilişkileri, diyaloğu kuruyor ve ilk ihracatı kurbağayla yapmaya başlıyor. Bizim şu an dededen kalma fabrikamız İpsala'da. Şu an hala da kurbağa işimiz devam ediyor. Tabii eskisine göre daha artık ufak bir iş olarak kaldı ama dededen sonra bayrağı baba devralıyor. Baba devraldıktan sonra İstanbul Balıkhane'de yazıhaneler açılıyor. İstanbul'da ofis açılıyor. Daha sonra 2000'li yıllarda Türkiye'nin ilk orkinos çiftliği kuruluyor. Peşine çupra levrek, peşine işte alabalık, peşine işte diğer tesisler derken avcı gemilerimiz, şu anda 35 tane gemimiz var. Bunların 8'i açık sularda, okyanuslarda avlanabilecek kapasitede. Türkiye'de 8 tane işleme fabrikası, 7 ayrı bölgede çiftlik, merkez bina İstanbul'da olmak üzere bir Aydın Söke'de yem fabrikası, total 1100'ün üstünde personelle beraber büyük bir balıkçılık ailesine dönüşüyor. Biz en çok ihracatı Japonya'ya yapıyoruz. Japonya'ya ben evet çok çocuk yaşta gittim. Aynı zamanda da ben geçen seneye kadar Türkiye-Japonya DEİK'te İş Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyordum. Biz her sene Mayıs ve Haziran aylarında, Mayıs 15, Haziran sonu 45 günlük bir süre boyunca Akdeniz'in sularına açılıyoruz. Yani Malta, Libya, Mısır, Kıbrıs arasındaki bu Türkiye arasındaki üçgende avcılık yapıyoruz. Buralarda topladığımız, avladığımız orkinosları da kafesler yardımıyla çekerek İzmir'deki çiftlik alanlarına getiriyoruz. Libya'da avcı gemilerimiz var, Mısır'da gemilerimiz var, Suriye'de gemilerimiz var, Tunus'ta bir tane orkinos çiftliğimiz var. Mesela yurt dışında orkinos yetiştiren tek firmayız. Böyle hepsini bir araya koyduğumuz zaman Japonya'da Akdeniz'deki en büyük 3. oyuncuyuz diyebiliriz.
Bu balık tanıtımı çok faydası oldu biliyor musun?
Zaten gastronomi olunca.
Recep kardeşim, Mahmut'um, Recep kardeşim gazeteci.
Başkanım merhabalar.
Merhaba Recep'ciğim.
Recep Alçın ben.
Nasılsın canım?
Çok sağ olun.
Diğer arkadaşlar da gazeteci.
Başkanım bir de trüf soslu levreğim var.
Kızım.
Onları da tattırmak istiyorum sizlere.
Aa,
Tabii.
ustam döktürmüş. Maşallah. İspanyollar bu stat'tan ayrılamaz.
Buyurun efendim.
Türkiye'de iki market hem yani ulusal olan iki tane marka var. Biri Carrefour, biri de Migros. İkisinde de marketleri çok kirli olduğu için temizletemiyorlar. Onun için de bir ama onların hem Migros'un da hem de Carrefour'un da catering bölümleri var. Yani toptan bölümü onlarda varız.
Hmm.
Orada da herhalde en çok satılan bizim ürünümüz. Son satıcıların yüksek kâr etmesinden dolayı. Tabii zeytin, ayçiçek yani yağ da arttı, şey de arttı ama yani biraz da sanki kâr marjları daha da arttı gibi. Yani şu an son baktığımız zaman son yıllarda satışla ilgili düşünce ve yapı tamamen değişti.
Onlar.
Beklentiler daha yüksek olmaya başladı. Şöyle söyleyeyim ben fiyat olarak değil de yani tabii buradaki dijital satış, dijital kanallara daha uygun olduğunu görüyorum.
Ha.
Barbekülü,
Ha.
hardallı, şöyle mısırlık, bunlar gurme ürünler çok da iyi, hazır. Çünkü aç bitir mantığıyla gidiyor. Yani buradaki ton balığı yıllardır tek klasik olarak ayçiçek yağında ve de light sundukları için insanlara seçenek olarak sunduk. Öyle olunca daha çok tüketim olmaya başladı. Mesela böyle pirinç pilavlı var, basmati. Böyle tahıllı var. İhracatta Orta Doğu. Bu mesela şu üç ürünler Avrupa'daki daha çok tercih ediliyor.
I'm just an old chunk of coal now, Lord. But I'm gonna be a diamond someday. I'm gonna be a diamond someday.